Yine Allah Zülcelal münafık anlatırken der ki summun, bukmun, umyun fehum la yerciun. Münafıklar nasihate sağırdır. Hakkı görmekte kördür. Hakkı söylemekte dilsizdir. Yalan söylerler ya. Keennehum huşubun musennede. Meclislere gelirler, sohbetlerde otururlar. Resulullah'ın meclisinde bulunurlar ama böyle yaslamış bir kütük gibi. Hiç sanki onlara söz söylenmiyor gibi. Hiçbir söz kulaklarına gelmez, gönüllerine inmez. Münafıkça efendim sohbet ahlakı böyledir. Bak münafık mescide gelmeyen, sohbet dinlemeyen kimse değil. Konuşan Resulullah bile olsa söyleneni duyamayan, idrak edemeyen, kalbine sözler inmeyen kimsedir diye tanıtılıyor. Mümin için Allah Teala ve izâ zukiru bi âyâtillâhi bi âyâti rabbihim, Rablerin ayetleri müminlere anlatılmaya başlanınca lem yahirru aleyha summen ve umyana, asla kör ve sağır davranmazlar. Hemen efendim hakikati görürler, nasihati dinlerler. Ve izâ ve zekir fe inne zikra tenfe'ul mu'minin. Mümine bir konu hakkında ufak bir işaret ver, hemen hakikati görür ve faydalanır. Mümin hakikate sağır değildir, kör ve dilsiz değildir. Ya da efendim mesela münafık için Allah Teala onlarda en temel ahlak korkudur. Korkarak yaşarlar. Yahsebune kulle sayhatin, her şey aleyhlerine düşünürler. O da herkese şüpheyle bakarlar. Mümin için Allah Teala ve la yehafune levmete laim. Kimsenin kınamasından korkmazlar. Hak bildikleri noktada dimdik dururlar. Kınayıcıların kınamasından korkmazlar. Münafıklar ya şu şöyle derse ya bu böyle derse, şöyle anlaşılırsa böyle anlaşılırsa bir türlü meseleyi Allah'a intikal ettirmez. Birilerinden çıkıp geçemez. Mahluktan geçemez. Bu ahlak münafıktaki bir ahlak. Ve yine Cenab-ı Hak münafık için bize diyor ki münafıklar o kimselerdir ki efendim وَلَقَدْ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Münafıkların dünyada yaptıkları bütün işler boşa gider. Fakat onlar وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Ne yaparlarsa doğru yaptıklarını zannederler. Münafık hiçbir şey yanlış yaptığını kabul etmez. Her yaptığının doğru olduğunu, isabetli olduğunu, en doğru düşünen, en doğru hareket edenin kendisi olduğunu düşünür. İfsad etse bile bunu ıslah sayar. Islah olarak kabul eder, ifsadı kabul etmez. Müminse lem yusirru aleyh ve lem yusirru ala ma yef'alun. Ala ma fa'alu. Yaptıkları şeylerde ısrar etmezler. Yaptıkları hatada ısrar etmez mümin. Hatasını kabul eder, hemen geri döner. Ve lem yusirru ala ma fa'alu. Yaptıkları şeylerde ısrar etmez mümin. Hatada ısrar etmez. Ve izâ messehum daifun mineşşeytan tezekkeru. Şeytan ona dokunduğu zaman, şeytan vesvese intikal ettiği zaman hemen hakikati görür ve uyanır. Müminin Allah ile münasebeti, günahla münasebeti böyledir, münafıkın böyledir. Ve böyle ilahir devam eder.
Münafık bir günahı burnun ucuna konan bir sinek gibi görür. Sinek ne kadar rahatsız eder insanın burnun ucuna konduğu zaman. Konmuş elini atmışsın, uçmuş gitmiş, o kadar. Müminse bir günahı başına yıkılacak bir dağ gibi görür. O dağın altında kalmak ne kadar ürpertirse insanı, her işlemiş olduğu günaha karşı böyle bir korku kalbinde canlıdır. Müminin günahla ahlakı böyledir. Ve netice Allah Teala, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki efendim hatta yeda'aha, işte bu kötü hasletleri terk ede, terk ede, terk ede kalbin nifaktan temizler. Münafık, yani nifak alametleriyle müminin mücadelesi kalp üzerinde devam eder. Kendini devamlı sorgular. Sosyal hayattaki nifak alametleri, ibadet hayatındaki nifak alametleri, bende ne kadarı var, ne kadarı yok, tespit edip mücadele etmeli. Tespit edip mücadele etmeli. Mevla Teala bizleri nifak alametlerinden kamilen temizlesin. Gönüllerimizi iman nuruyla kamilen tenvir eylesin. Huzuruna öyle lekeli bir kalple çıkmaktan muhafaza buyursun. Lütfuyla, keremiyle gönüllerimize kemalat-ı imaniye ikram eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.